Merhaba. Nasılsın?
Ne istiyorsunuz?
Nihat Bey'in senden öğrenmek istediği bazı şeyler var.
Verilen hiçbir söz tutulmadı. Daha hala benden bir şeyler istemenize inanamıyorum.
Ben seni dinlemeye geldim. Babamın ortaya attığı iddialar ne kadar gerçek anlatacaksın. Ne gördün Ziyagillerin evinde? Ne duydun? Anlat. Ne biliyorsun?
Nerede konuşup nerede susacağını bilirsen kazanırsın. Yoksa hep kaybetmeye mahkumsun.
Yavaş. Acele etme. Biraz dinlen istersen. Yoruldun mu?
Evet, biraz. Yeter bu kadar. Yatmak istiyorum.
Tamam. Bana ver ağırlığını. Hadi yavaş yavaş. Korkma, tutuyorum.
Bihter Hanım ceza makbuzunu kendi elleriyle verdi bana. Kimseye söylersen seni kovarım diye de tehdit etti. Bu o eve gittiğinin ispatıydı bence.
Bence değil. O yoldan geçip başka bir yere gitmiş olamaz mı? Böyle bir suçlamada bulunmak için daha somut bir şey olması lazım.
Birkaç kere gizli gizli konuştuklarına şahit oldum. Sonra birbirlerine bakışlarını yakaladım kaç kere. Dikkat eden herkesin anlayacağı şeyler vardı o bakışlarda. Bir keresinde onlar beni yakaladı. Behlül Bey'in yurt dışından döndüğü gün Beşir'i getirmişti hani. Burada hastaneye yatırmıştı. O gün Behlül Bey eve girer girmez daha merdivenlerde tartışmaya başladılar. Gizli gizli fısır fısır konuşuyorlardı. Ne dediklerini duymadım ama herkesten gizledikleri bir şey için tartıştıkları o kadar açıktı ki. Yoksa Bihter Hanım beni görünce o kadar kızar mıydı?
Ne yapıyorsun sen orada?
Beyefendinin çantasını çıkarıyordum.
Niye bu merdiveni kullanıyorsun? Böyle şeyler diğer merdivenden çıkacak.
Özür dilerim efendim. Evi bilmiyorum ben.
Ver bana.
Tekrar özür dilerim.
Tamam, önemli değil, gidebilirsin.
Sessiz sessiz geliyor bir de. Herkes sinsi bu evde. Herkes.
Aynı böyle söyledi. Herkes sinsi bu evde. Çekinecek bir şey olmasa böyle der miydi? Ya Behlül Bey? Hemen durumu kurtarmak için elimden aldı bavulu. Tamam önemli değil diye uzatmadı fazla. Küçük küçük şeyler bunlar. Birleştirince büyüyor, şekilleniyor. Bunları elimde neler olduğunu bilin diye söyledim size. Başka hiçbir yerde konuşmayacağım. Hilmi Bey'in işine yarayacak hiçbir şeyde yokum. Ben o ne dediyse yaptım. Emirlerini eksiksiz yerine getirdim. Ama o dışarıda, ben içerideyim şimdi. Onun için kılımı bile kıpırdatmam artık. Kendini kurtarmak istiyorsa önce beni kurtaracak. Önce beni.
Babanızın söyledikleri hayal ürünü değil Nihat Bey. Siz de duydunuz. Hilmi Bey boşa konuşmuyor.
Teşekkürler.
İyi günler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.